Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber God of War'ın 6. bölümünde birlikteyiz. İyi seyirler dilerim. Evet, en son Dünya Yılanı'yla karşılaşmıştık. Dünya Yılanı'nı geçtikten sonra Brock'un yanına gittik. Brock'un yanından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bize bir geçit taşı verdi. Sadece buraya açılıyor dedi. Şimdi gideceğimiz yer öbür taraf gösteriyor. Burada buraya atlama şansımız zaten yok gibi. İyi. Yuvarlak. Sağ sol bir inceleyelim şöyle. Buradan çıktık zaten yukarı. Buradan devam. Burayı gösteriyor zaten bize. Böyle ilgili bir şey yapmayacağız. İlerleyelim. Evet, karşımıza yine.
Enemies ahead.
Need more time. I'm ready.
Hadi bakayım. Var mı başka dans isteyen?
Stay dead.
Kankalar. Öylece patlıyor musunuz? Neden patlıyorsunuz?
With luck, that tower leads through to the mountain.
I'm ready. I don't know these runes. If we find a cipher, I bet I could figure it out.
Yarım. Çözelim diyor. Bu da mı aynı? Bu da aynı. Bunları bir alalım önce. Bu bizi aşağı indirdi. Teknenin yanına indirdi. Tekrar yuvarlak. Yukarı çıkacağız.
Bu da aynı şekilde yine aşağıya bakalım. Buradan yol var. Tamam. Hayda. Onlar neymiş ya öyle?
Need more time! Ready! I told you, we should come back with the cipher.
Şifreyle geri dönmeliyiz. Peki.
I still can't read these.
Bunları hala okuyamıyorsun. Çocuğum sen okuyamıyorsan, ben okuyamıyorsam kim okuyacak bunları?
Another one here.
Look! It's the world serpent. He's so much bigger than I imagined. Oh, look! He bit Thor! Or will bite him. Looks like.
Aradığımız şey bunlarla ilgili galiba.
What is that? It smells awful.
Poison.
Evet. Şuraya fırlatalım. Kanka şurada bir yol görmüştüm. O kafama takıldı benim ama gel bir bakayım çocuğum. Şurada gömülü bir şey var, onu almak istiyorum. Tamam da can kuş. Seni alamayacaksan senin ne işin var burada? Yani niye buraya çıktım acaba? Şuradan ilerleyebiliyor muyum? İlerleyemiyorum. Oradan aşağı atlayamıyorum. Niye böyle bir yer var o zaman? Neyse ya. Ay, ay. Bu oyunda çözülecek şeyler var anlaşılan. Bunları bir çözemiyorum.
Bu rıhtımdan öbür tarafa geçmek gerekiyor. Neyse biz devam edelim. Alalım şurayı. Gel bakayım.
Oh. Tell me when! That was easy.
Değişik saymış.
Hey, it's a fragment of a language cipher. We should look for more like this. Oh, what were those things? They smelled awful.
Your mother called them scorn poles. Poison magic. She was the one who showed me how to disable them. What?
It's just funny to think of her teaching you something.
Yes.
Orada bir şey gördüm. Şurayı da deneyip buradan devam edeceğim. Bu buraya çıkmak için. <laughs> Yine oyun beni niye trollüyorsun? Muhabbette bir şey yapıyor muyuz? Yok, yapmıyoruz. Oyun trollüyor bizi bugün. Atla yavrum.
Gel bakalım baltacık. <clears throat>
Whoa. Sure is foggy here. Another dwarf. Should we...
No. He is of no consequence.
Hi, excuse me, but, how did you come by that, axe?
That is my concern alone.
Sana ne lan?
And, while I won't dispute that, I know that blade. It was one of ours, but, <laughs> we didn't make it for you.
Step aside.
I can't. See, the woman we made it for, I was, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her.
<laughs> Ne yapabilirsin ki la bana?
It was my mother's.
<laughs>
She left it to Father before she died.
Face dead? I'm very, very sorry to hear that. She was a fierce warrior and a good woman. Okay. I will make improvements to the axe.
Kanka bana aks değil de benim şu çift kılıcımı verseniz de ben biraz savaşsam
But nobody asked.
Well, it's true, but knowing your mother, <laughs> she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my brother.
onunla.
I knew it! You are Brock's brother. The other half of the brand's here.
The blue one is your brother.
Yes, though my talents are vastly superior. No boast. I swear to Freya.
Do not undo his work. Improve upon it only.
Yeah, but can you put it down over there? That handle is filthy.
No.
Okay, then. I will just... Oh.
<laughs> Bu tam tipi tipmiş ya.
Oh. Oh. Oh, is that dried blood? Oh.
So what were you working on?
Oh, that. I call it the Sky Mover. Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources. Once I mine it, I'll need a way to bring it all down.
And you know how to fix it?
Not even a little.
Sağa sola bir bakalım.
Atreus, to me!
Gelin gelin gelin. Ok var, gelin. Atacaksan at oğlum. Haydi. Her yerden bir şey çıkıyor. Neredesin canım? Gel bakayım gel.
Not ready.
Beni delilendirdiniz ya. Tırmanmayacağım. Etrafını keşfedeceğim. Evet, sandığımızdan var. Bundan bir tanesi aşağıdaydı. Okey. Bunları çevire çevire halledeceğiz de. Bunun bir tanesi burada. Diğeri nerede? Bunda bir yerdedir Allah. Burada demiş. Neredeymiş?
Açılmış bu.
Oh, that's nice.
<laughs> Şey, şuradaki şey. Süreli sandım diğerini de o yüzden. Buradaki zehir burayı etkiliyor mu? Evet. Galiba. Oo, buranınki farklıymış. Bir saniye kanka. Sen oranın değilsen seninki ha şuradaymış.
You think all dwarves are as weird as Brock and Sindri?
Seni bir açabilir miyiz?
No.
Wonder why they don't get along. I mean, they're family.
That is their matter alone, boy.
Okay.
Almayayım, tamam. <clears throat> Hadi bakalım. Canı fullleyelim.
Please be careful! I'm still fixing that! Stupid head sheath. Tell me what's wrong with you!
Burada da bir tane var. Senin kaynağın nerede? Buraya ne çok sandık koymuşlar ya. Ama bu bizim işimiz iş. Orası ayrı bir konu. Peki.
Mom called it Hell's Bramble. Can't burn it, can't cut it. I don't think we have what we need to deal with that.
Peki ne yapacağız?
Sahip olsaydık keşke. Çocuğum sen niye hapşıran, hasta mı olacaksın? Evet. Şu tarafa doğru gidecekmişiz. Gidelim bakalım. Sandıkların birçoğunu açabilmemiz için o özelliğe sahip olmamız gerekiyormuş. Ama biz sahip değilmişiz. Falanmış da filanmış. Bunlardan bir yerlerden çıkılıyor olması lazım. Şuradan çıkıyoruz.
I can't tell. Are we getting closer to the mountain?
We are. There.
You really didn't want anyone opening it. Why let a deadly curse stop you?
Oy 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 oy.
He's running so quick! Almost ready. Father, you're almost dead! I'll bring her down. Just tell me when. Can't yet.
Arkamızda bir şey unutmadık değil mi? Yok. Gel.
Do you think for this last leg up the mountain that maybe I can carry her?
I told you no.
Why? She meant more to me than you anyway.
What?
I just meant I spent more time with her. You were off hunting.
It would serve you to stop talking.
These ones look kind of sick.
Bakalım siz neler yapabiliyor musunuz? Bir şey yapamıyorsunuz. Oo, o neymiş lan? Yanıyorsunuz. Peki. Güzel. Güzel taktik kanka. Bol bol sandık açıyoruz bakalım bu bölümde. Çok aksiyona giremedik. Bunlara kayıt dışında bakacağım. Hem sizi sıkmak istemiyorum. Buralarda bir şeyler varsa onlara bakıyorum. Gidelim bakalım. Peşimizden çıktı. Oo, karşımızdan çıktı direkt. Oo, aksiyon yok demiştik ama aksiyonun ta kendisine geldi. Helal lan çocuk. Wow. Bana gerek kalmadan öldürdün onu.
Father?
Ready yourself.
Önce şu haşerelerden bir kurtulayım. Sonra sana geleceğim. Oğlum maymun bize atıyor hepsini.
Ready and wait. Right side.
Gel buraya gel. Gel buraya.
An ogre? Here? Who built this place?
Ha, çok da zorlamadı beni. Hadi gidelim bakalım evlat. Burada işimiz kalmadı pek.
Dağ tabanına geldik.
Whoa. I can see why Mom wanted us to bring her here.
Indeed.
Burada da şu Şanlı Dağı'nı görelim. Burada da bölümü bitirelim. Zaten boss'la da fight yaptık. Güzel oldu bizim için. Eğlenceli vakit geçirdik. İlerisini merak ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda da rahatsız olduğunuz veya daha iyi içerik üretebilmem için bana yardımcı olabileceğiniz fikirleriniz varsa seve seve dinlerim. Yorumlarınızı okurum. Dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.